Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Arjantin vampiri olarak bilinen seri katil Florencio Fernandez'i anlatacağım. Videoda anlattıklarım tamamen internetten elde ettiğim bilgilerdir. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olur ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Asıl adı Florencio Fernandez'dir. bin dokuz yüz otuz beşte Arjantin'in Tucumán eyaletine bağlı Monteros'ta doğdu. Çocukluğunda da davranış bozuklukları ve kronik zihinsel sorunları vardı ancak tehlikeli olduğu hiçbir zaman düşünülmemişti. Komşuları onun çocukluğunda kardeşleriyle birlikte ev baskınları yaptığını ve ufak çaplı hırsızlıklar yaptığını söylüyorlar. Çocukluğunda Fernandez'e kronik psikopati teşhisi konuldu. Ancak aile maddi olarak zor durumda olduğu için ilaç tedavisini uygulayamadı. Zaman içerisinde de bu hastalık şizofreniye dönüştü. Aslında zor bir çocukluk geçirdi, ailesi onunla yeterince ilgilenmemiş, onu terk etmişler, kendi kaderine bırakmışlar. Florencio sokaklarda yaşamış, geçimini dilenerek sağlamış, sürekli şiddete maruz kalmış ve insanlar onun çaresizliğinden yararlanmışlar. Kesin bir bilgi olmamakla birlikte Fernandez'in daha sonra işlediği cinayetlerde modus operandisinin, yani cinayetleri işleme motivasyonunun, çocukluğunda dilencilikten kazandığı bir miktar parayla sinemaya gittiğini ve Bela Lugosi'nin başrolünde oynadığı Dracula filmini izlediği ve bu karakterin onun hayatında çok büyük bir etkiye sahip olduğu söyleniyor. Transilvanya Kontu'nun hikayesi onu o kadar etkilemişti ki, Karpat Dağları'nın tarihini Tucuman'a taşımaya karar verdi. Daha doğrusu artık memleketi Monteros'a kahraman olmak istiyordu. Zamanla Dracula'yı taklit gerçek bir seri katile dönüştü. Kasabalılar akşam evlerine çekildikten sonra yoğun sıcaklardan dolayı evlerinin camlarını açık bırakıyorlardı. Tucuman'da sıcaklıklar kırk dereceyi geçebiliyordu. Bu yüzden kasaba sakinleri geceleri cam kapı açık uyurlardı. Asayiş olayları neredeyse yok denecek kadar azdı. O yüzden sakin bir kasaba olduğu da söylenebilir. Bu durum onun planladığı cinayetleri gerçekleştirmesi için mükemmel bir fırsattı. Böylece öldüreceği kurbanını saatlerce takip ettikten sonra evinin açık kalan bir penceresinden içeri girip istediği eylemleri gerçekleştirebilirdi. İlk cinayetini Ocak bin dokuz yüz elli üçte işledi. Bir süredir takıntılı olduğu bir genç kızı gün boyu takip ettikten sonra kız evine girdiğinde beklemeye başladı. Kız uyuduktan sonra açık pencereden içeri girdi ve uyurken aniden çekiçle kafasına defalarca vurup boynundan ölene kadar ısırarak boynunu parçaladı. Bu ilk cinayetiydi ve bundan sonra da durmayacaktı. Yaklaşık bir ay kadar sonra evinde uyuyan yaşlı bir kadını yine aynı şekilde öldürdü. Yaşlı kadının nefes borusunu kesmiş, boynunu ısırarak parçalamıştı. Polisler olay yerinde çekiç bulmuşlardı. Bu olaydan sonra bile ne polis ne de kasaba yerlileri bunun tekrar olacağını bilmedikleri için cam kapı açık uyumaya devam ettiler. Kasabada bir seri katilin dolaştığı kimsenin aklına gelmemişti. Olaylardaki benzerlikler de kimsenin dikkatini çekmemişti. Takip eden altı yıl boyunca aynı şekilde aynı usulle on üç kadın daha öldürüldü. Bölge sakinleri artık o bölgeye bir vampirin musallat olduğunu düşünmeye başladılar çünkü Tucumán polisi aradan geçen uzun yıllara rağmen katilin kimliğini tespit edemedi. Kasabalılar artık korku içindeydiler, polisin üzerinde müthiş bir baskı vardı.
Zamanla katilin yaptığı işte uzmanlaştığı düşünüldü, artık sadece öldürmüyor, kurbanlarının kanlarını da içiyordu. Polis katilin kimliğini tespit edemeyince bilimsel verilerle uzman bir ekip tarafından araştırma yapılması için federallerden yardım istendi. Federaller tarafından gönderilen ekip Tucuman'a geldiklerinde on beş kadının öldürüldüğü yerlerin harita üzerinde incelemesi yapıldı. Böylece katilin daha çok hangi bölgede bulunduğu tespit edildi. Tucuman polisinin ihmali ve cahilce yaptıkları soruşturmalardan dolayı bu kadar kadının öldürüldüğü ortadaydı. Çünkü federaller yaptıkları inceleme sonucunda öldürülen kadınların evlerinin Tucuman'da bulunan bir mağaraya eşit uzaklıkta olduğunu tespit etti. Aynı zamanda cinayetlerin işleniş şekline bakıldığında katilin o mağarada yaşıyor olma ihtimali de yüksekti. Çünkü federallere göre ancak böyle bir mağarada yaşayan biri bu kadar vahşice davranabilirdi. Bu sebeple o mağaranın etrafına polis ekipleri pusu kurdu ve beklemeye başladılar. Fernandez ise o sıralar sadece geceleri mağaradan çıkıyordu çünkü zihinsel sorunlarının yanı sıra bir takım fobileri de vardı. Kendisinin vampir olduğuna inanmasından dolayı gündüzleri dışarı çıkmıyordu. Yine Fernandez on dört Şubat bin dokuz yüz altmış yılı gece mağaradan çıktı kurban aramak için ama bilmediği şey polis ekipleri tarafından takip edildiğiydi. on altıncı. Kurban olacak bekar bir kadının yaşadığı eve pencereden girdi. Ama bu sefer cinayeti işleyemedi, polis onu hemen yakaladı, böylece kadının hayatı kurtuldu. Onu tutuklayan polislerin gözlemlediği bir şey vardı. Fernandez çok rahatlamış görünüyordu, sanki yakalanmaktan memnundu. Sadece gündüzleri bağırıp çığlıklar atıyor ve etrafına saldırıyordu. Çünkü vampir olduğu sanrısından dolayı gün ışığının kendisine zarar vereceğini sanıyordu. Tutuklandıktan kısa süre sonra mahkemeye çıkarılacaktı. Bu yüzden mahkeme fiziki ve psikiyatrik muayenelerinin yapılmasını istedi. Daha sonra yapılan fiziksel muayenede fotofobi hastalığı olduğu teşhis edildi, yani ışığa aşırı hassasiyeti vardı. Psikiyatrik muayenede ise uzmanlar onun şizofreni hastası olduğunu tespit ettiler. Ayrıca izlediği Dracula filminden etkilendiğini ve onu taklit ettiğini, bu yüzden kendisinin vampir olduğu ile ilgili sanrıları olduğunu, kana karşı aşırı bir arzusu olduğunu ve yaptıklarından sorumlu olmadığını söylediler. Bu yüzden mahkeme onun psikiyatri enstitüsüne yatırılmasına karar verdi. Burada sekiz yıl kaldıktan sonra doğal nedenlerle öldü. Bu olayın gerçekliğine ilişkin bazı şüpheler var. Bunun sebebi olayın mağdurlarının herhangi bir kaydının bulunamaması ve federal görevliler o yıllarda Tucuman'a gelmiş olsalardı orası küçük bir köy olduğundan yerel gazetede mutlaka haber yapılırdı, ancak böyle bir kayıt yoktu. Çocukluğunu Tucuman'da geçirmiş ve olayların olduğu söylenen yıllarda Tucuman gazetesinde çalışan Tayre'ye konuyla ilgili bilgisi olup olmadığı sorulduğunda böyle bir şey hiç duymadığını, böyle bir olay olsa Monteros'ta kargaşa çıkacağını söyledi. O zamanlarla ilgili hatırladığı önemli olaylardan bahsetti. Cinayet olarak ise polisin kamış tarlasında öldürdüğü hırsızlık yapan Ibanez adlı bir adamdı. Daha sonra Monteros'un Tucuman kasabasında yaşayan, o dönemde orada bulunan kasaba sakinleri ile görüşüldü. Kasaba sakinleri Villanueva'da yaşayan ve Yengeçler adını verdikleri bir aile olduğunu, bu ailenin bazı üyelerinin açık pencerelerden içeri girdiklerini ancak kimseyi öldürmeden sadece evlerden bir şeyler çaldıklarını söylediler.
İsmini vermek istemeyen birisi o dönemlerde yengeçler ailesinin bazı üyeleriyle evlere hırsızlık yapmaya girdiğini söyledi. Daha sonra Florencio Fernandez'in konuyu bilen uzaktan bir akrabasına ulaşıldı. Akrabası bu olayları medyadan öğrendiğini, aile içinde bu konuyla ilgili büyük ihtimalle utandıkları için hiç kimsenin konuşmadığını söyledi. Florencio'yu küçüklükten hatırladığını, onun hasta bir çocuk olduğunu söyledi. Florencio Fernandez diye birinin yaşadığı tespit edilse de cinayetleri işleyip işlemediği ile ilgili kesin bir bilgi yok. Siz ne dersiniz, bu bir şehir efsanesi mi yoksa gerçekten böyle bir suç silsilesi yaşandı mı? Yorumlarda buluşalım.